Masum dizisi yeni bölümde neler olacak? Masum dizisi analizlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Analizimize geçmeden önce diziye ve bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi analizimize geçebiliriz. Kriket maçı Gopi sayesinde kazanılmış ve Gopi iyice Nani'nin gözüne girmeyi başarmıştı. Rashi ise eve gelen telefon faturası yüzünden cezalandırılmış ve güzellik merkezine gönderilmemişti. Güzellik merkezine Rashi yerine Gopi gidip eve şahane bir şekilde döndüğünde bütün ev halkı onu görüp büyülenmişti. Gopi bütün güzelliğiyle karşısında gören Kokila, Ahem'in bugünden itibaren Gopi'yi beğeneceğini düşünüp sevinir. Nani de Gopi'nin güzelliğini övüp ona sevgi gösterdikten sonra Kokila yaklaşan festival için Rashi ve Gopi'ye görevler verir. Rashi'ye mutfakta tatlı yapmasını söyler. Rashi mutfakta işi beceremeyince Gopi yanına gelir ve ona destek olmak ister. Rashi kabul edip onun başını belaya sokmak için kötü bir plan yapar. Rashi güzellik merkezinden dönen Gopi'nin ojelerini görür ve hamura aynı renkten boya dökerek onun yüzünden hamurun boyandığını göstermeye çalışır. Gopi hamuru yoğurmaya başlayınca hamur renk değiştirir ve Rashi'nin planı tutar. Kokila gelip bu durumu gördüğünde Gopi'ye hem yemeği mahvettiği için hem de Rashi'ye destek olduğu için bağırmaya başlar. Daha sonra Gopi ve Rashi'yi pazara gönderir. Rashi pazara giderken Urmila'ya telefon açıp evden ayrıldığını söyler. Urmila da bir plan yapıp birkaç kişiyle anlaşarak Gopi'nin yüzüne renkli toprak atmayı planlarlar. Rashi bunu onaylayıp pazara gittiğinde gözü gençlere takılır. Gençler gelip balona doldurdukları tozları tam atacakken Gopi çömelir ve bütün balonlar Rashi'nin yüzünde patlar. Gençler yanlış kadını boyadık diye bağırıp uzaklaşırken Gopi onları duyarak şoka girer. İkili hızla konağa döndüğünde Kokila onları karşılayıp ne oldu diye sorar. Gopi yaramaz gençler Rashi'ye renkli balonlar attı diyerek durumu anlatır. Kokila Rashi'ye bakıp odana gidip yeni elbiseler giy der. Bu arada Nani Gopi'yi çağırtıp ona Ahem'i eve gelince karşılayıp birkaç şeyler söyle diyerek evden ayrılır. Gopi tamam derken Nani uzun uzun ona bakıp onun iyiliği için dualar eder. Ahem eve döndüğünde Gopi elinde çay tepsisiyle onu karşılar. İkili birbirlerine bakarken Nani ve Kokila onları izlemektedir. Ahem laf etmeden odasına girdiğinde Gopi de çaylarla beraber içeri girer. Ancak ne yazık ki heyecanlanıp elindeki çayı Ahem'in koluna döker. Ahem kıpkırmızı olup Gopi'ye hakaretler etmeye başlar. Gopi gözünden yaşlar aksa da odadan ayrılırken Rashi ile karşılaşır. Rashi Gopi'nin uzun ve gösterişli tırnaklarını görüp şeytanlık yapar. Gopi'ye tırnakların yüzünden çayı tam tutamadın diye böyle oldu deyip onları kesmek ister. Tam tırnağı kesecekken Kokila oraya gelir. Kokila Rashi'yi durdurup ne yapıyorsun diye sorar. Rashi de Gopi'nin tırnakları yüzünden bir şeyi beceremiyor diyerek tekrar kesmek ister. Kokila yine onu durdurup Gopi yeni yeni makyaj yapmaya ve tırnak uzatmaya başladı. Bu duruma zamanla alışacak deyip tırnak kesimini durdurur.
Daha sonra gelinlerine festival için hazırlıklara başlamalarını söyleyip oradan uzaklaşır. Kokila salonun renkleri tozlarla dolu olduğunu görünce öfkelenir. Ardına baktığında Jigar ile Nani elinde tozlarla onu karşılar. Jigar hemen Kokila'yı boyamak istese de Kokila buna karşı çıkıp ev içinde böyle yapmamasını söyleyerek uzaklaşır. Nani Kokila'nın boyalara sinirlendiğini fark edince bu bizim geleneklerimizde var. Böyle yaparak gelinlerine kötü örnek oluyorsun diyerek ona sitem eder. Kokila ona cevap vermeyip Rashi'ye görevler verirken Nani onu durdurup festivalde gelinlerimin yanında olacak der. Daha sonra Rashi ve Jigar'ı alıp avluya çıkar. Fakat Kokila tekrar Rashi'yi çağırarak evin içindeki boyaları temizlemesini ister. Urmila'nın evinde Kinjal odadayken yüksek sesler duyarak evde festival için kalabalık olduğunu anlar ve hemen kendisini odaya kilitleyerek festivale gitmemek ister. Komşular Kinjal'i de görmek isteyince Urmila Daval'a işaret edip Kinjal'i çağırmasını ister. Daval kapının kilitli olduğunu görünce Kinjal anneler bize geldi seni bekliyorlar diye yalan söyler. Kinjal heyecanla kapıyı açtığında Daval ile Urmila ona boya atarak kandırdık diye gülerler. Modi konağında Kokila, Gopi ve Rashi'yi çağırıp onlara yevmiye verir. Rashi para kazandım diye mutlu olurken Kokila onun zarfından üç bin lira geriye alarak telefon faturasını çıktım der. Rashi elinde kalan bir miktar parayı görünce bu da yeter diyerek yine mutlu olur. Dışarıda herkes birbirini boyarken Ahem odasında kalmıştır. Gopi onu çağırmak için odasına gittiğinde Ahem'in sert tepkisine maruz kalarak odadan çıkar. Ancak kapıda Nani ve Jigar'ı görünce tekrar içeri girer. Ahem ne oluyor derken Nani ve Jigar'ı fark edip sesini çıkaramaz. Jigar içeri dalıp ona boya atacakken Ahem istemiyorum deyip Jigar'ı durdurunca Nani lafa girip ana oğul aynısınız diyerek tepki gösterir. Daha sonra da Ahem'i avluya çıkarmaya çalışır. Masum dizisi yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Masum dizisi videosu için alt taraftan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler.